Bunu neye yarıyor Hı. diyeceksiniz. Şimdi efendim, e, çocuk tacizcisi profilinden söz ederken suç bir adım önde dedik. Çocuk e, ruh sağlığını bizlerden, bizler kadar iyi tanıyorlar. Bazen bizleri de aşıyorlar. Biz onları anlamaya çalışıyoruz. Bazen bir elma şekeriyle bir çocuğu ikna etmeniz ve peşini sıra getirmeniz mümkündür. Onun dikkatini celbedecektir ama hangi çocuğun? Yine diyorum, küçük yaş grubunda özellikle bu risk artıyor. Ben bir danışanımda bir kalem kutusu için gidilir mi Gül Hanım demişti. Bir kalem kutusu aldı bana bakkaldan. Vereceğim ama benden biraz yürüyüş yap bakalım. Bir e, şu e, ileriki binaya kadar bir yürüyelim seninle. O zaman orada sana bunu vereceğim dedi. Ben bunu bugün otuz yaşında kadınım, evli barklı. Ancak bugün size anlatıyorum. Bugüne kadar da sakladım çünkü yaşım benim kocamandı dedi. Kaç yaşındaydınız? on bir yaşındaydım ben. Bir kalem kutusu için gidilir mi? Maalesef çocukta gelişimsel özellik olarak, evet, bir kalem kutusu içinde gidilir, bir şeker içinde gidilir. Çünkü dünyayı bizim gördüğümüz sinir sistemiyle, bizim gördüğümüz e, kavramlarla henüz görmüyor. Eğer görebilseydi on sekiz yaşı reşit yapmazdık, sekiz yaşı reşit yapardık.
Evet.
Peki bir oyuncakla da mı çocuk götürülebilir? Hocam bunun
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
cevabını da sizden alalım. Bir oyuncakla da mı götürülür?
<laughs> Helikopterle tabii götürülür.
Basit bir şey ama
Hayli, hayli, hayli.
<laughs> Yani beni bile götürürsünüz.
evet. Evet.
<laughs> Ee, e, konu çok ağır olduğu için birazcık e, yatıştırmakta fayda var.
Ama gerçekten çocuklar için evet. Ta- haklısınız, biliyorum, farkındayım.
Evet.
E, sadece hediyeyle değil, unutmayın.
Hı hı.
E, Gül Hanım başlattı, ben devam edeyim. Bir çocukla nasıl konuşulması gerektiğini hepimizden iyi bilirler.
Hı hı.
Hı hı.
Bu konuda iyi geliştirilmiş teknikleri vardır. Aslında çocuğu nasıl dinleyeceğini iyi bilirler.
Hı hı.
Ve onun söylediklerinden ee, onu ciddi miktarda çabuk ve kısa sürede tavlarlar.
Yani zaten çocuk dediğimiz şu kadarcık bir yavrudan bahsediyoruz yani.
Ee, efendim ortak hobiler, ortak hobiler kuruyorlar.
Yine de yine,
Hı.
Giyimlerini onlar gibi yapıyorlar. Ee, yirmi yaşındaki ya da yirmi beş yaşındaki bir tacizciye bakıyorsunuz. Onun izlediği çizgi film kahramanları tişörtünün üstünde. Hı. Oyun alanı olarak onun seçtiği oyun alanları ve onunla ortak oyunlar.
Onun hayır diyemeyeceği şeylere, kılıklara bürünüyorlar, cümleler sarf ediyorlar.
O kadar cez, cezbediyor ki biz anne baba olarak o yorgunluğu göze alamıyoruz.
Evet.
Onunla kalkıp oynayamıyoruz. Şu helikopterle biz kaç saat dayanıp oynayabiliriz? O bunu saatlerce yapabiliyor. O güven bağını kurup da onu peşinden getirtecek kadar.
Evet.
Sizin yarım kaldı hocam.
Çok tehlikeli.
ee, aşağı yukarı tamamladı Gül Hanım. Sağ olsun bugün bu konuda yeterince iyi.
Sağ olun, eksik olmayın.
<laughs> Aslında ben onunkileri tamamlıyorum oldu.
Estağfurullah.
Ee, e, gerçekten öyle. Dinlemeyi çok iyi bilirler ve ihmal edilmiş çocukları yirmi çocuğun içinden seçerler ve bulurlar.
O kadar profesyonel midir bu insanlar?
Kesinlikle öyle. İşleri bu.
E peki bunların bir tahsil durumu falan var mı?
Tabii ki var.
Nedir bu? Nedir?
İzin verir misin?
Pardon. Bir de efendim e, Rastgele kurban bulmuyorlar. Yani e, uyum sağlayabilecek, ona ikna olabilecek.
İhmal edilmiş dediniz siz.
Evet.
İhmal edilmişten
Buyurun buyurun devam edin.
Yok yok, sizler, sizler alın lütfen lütfen.
kastınız neydi? Siz lütfen. <laughs>
Çünkü burada bu paylaşım çok,
Estağfurullah.
Evet.
ikiniz de çok dolusunuz. İkiniz de bilim insanısınız. İkiniz de çok iyi ve çok sorumuz var.
Estağfurullah, estağfurullah. Hiç öyle bir şey.
Onun için evet.
Gül Hanım aslında çok daha iyi konuşuyor. O yüzden ben ona atıyorum lafı.
Lütfen.
Ee, ihmal edilmiş çocukları seçerler çünkü kendileri de aslında ihmal edilmiş çocuklardır.
Ha, ödünü.
Hmm. Genellikle büyük bir oranda öyledir. Ve aslında çocuğu sever görünen bu tacizciler ve çocukla çok kolay ilişki kurabilen bu tacizciler aslında derinde çocuktan nefret eden kişilerdir.
Ciddi misiniz?
Hmm.
Kesinlikle öyle.
Çocuktan aslında nefret ediyor.
Hiçbir şekilde anlayamazsanız kendisi dahi bununla yüzleşemez. Tabii ki yoksa kim bir çocuğa bu zararı verebilir ki bu kadar nefret etmiyorsa?
Tabii sonuçta zarar veriyor çünkü bu kişiler çocuklara.
Peki ben peki ben e, hanımefendimizin yanına geleceğim. Korkmamız gerek, korkmamamız gereken, korkmamamız gereken olsun, önemli değil.
Fatih her şeyi düşürüyorsun.
Mühim olan kalpler kırılmasın. Korkmamamız gereken iki şapka. Bunlardan bir tanesi siz söyleyiniz, ben takıyorum. Çocuklarımız için önemli.
Polis.
Polis. Anneler, babalar, çocuklarımızı özellikle polis konusunda, polisin kurtarıcı. Çünkü biz bazen...
Genelde polislerden, polisle korkutuyoruz genelde.
Hı.
Oğlum yapma, polis çağıracağım. Kızım gel buraya bak, polis geldi yerine.
Polis alır seni, pol- polise veririm seni.
Evet.
Doğrudur, aynı o şekilde. Yani daha ziyade polisin e, bizim için çalıştığı, bizler için var oldu ve bizi yardım eden şahıslara tanıtmamızda fayda vardır tabii ki.
Peki bir de çıkartıyorum bunu, zabıta. Bu da önemli.
Evet.
Resmi şapkalardan, keplerden bir tanesi. Bundan da e, diyeceğiz ki çocuğumuza, yavrum polisin olmadığı yerde bak zabıtanın amblemi budur. Gideceksin ona eğer çaresiz kaldıysan, eğer ki birilerinden yardım istiyorsan ya buna gideceksin, yani polise veya zabıtaya gideceksin. Başının çaresine ancak onlar bakabilir o an için. Öyle değil mi?
Doğrudur.
Ya da onlarla e, evet.
Öyle efendim. Ya da askeri görevliler, askerleri.
Resmi kıyafetli
Resmi
Tabii resmi kıyafetli.
desek.
kıyafetlerin tümü.
Evet.
Tabii.
Postacı kimliği de biz, olabilir, askeri kimlik de olabilir.
Ya da bunlarla karşılaşmak mümkün olmazsa diye özellikle söylüyorum.
Doktor kimliği. Hı hı.
Ben çocukluğumda yaşadığım bir şeyi yine hemen ufacık anlatabilirim. Basketbola gidiyordum, ortaokuldaydım. Şortumla İstiklal Caddesi'nde dolaşırken birinin beni takip ettiğini fark ettim.
Evet.
Ve kalabalık bir kuru yemişçiye girdiğimi hatırlıyorum.
Evet.
Bu da bir önlemdir herhalde çünkü her yerde, her
Aynen.
Mağazaya.
attığımız adımda polisle karşılaşmak da mümkün değil.
Peki şuraya gelelim. Yavrumuz kaçırıldı ama o sapık veya o kimse psikopat bulundu. Yavrumuz da sağ salim bulundu. Peki aileye teslim edildikten sonra o çocuk bir problem yaşayacaktır. Buna e, travma deniyor da bir problem yaşarsa aileler neler yapması gerekiyor? Önce e, çocuğu tekrar o eski haline kazandırmak için neler yapmalı? Önce sizden, sonra da sizden alalım hocam.
Bazı bulgulara hazır olunuz lütfen. Uyku problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Gece korkularıyla karşılaşabilirsiniz. Alt ıslatma davranışından tutun, yemek yememe davranışına kadar korku reaksiyonları vermeye devam edebilir. Bu bir süreç alacaktır. Burada profesyonel yardım, pedagog arkadaşlarımıza müracaat önemlidir. Hem aileyi desteklemek adına hem çocuğumuzu artı Kardeşlerini lütfen hatırdan çıkarmayalım. Kayıp çocuklarımızın halihazırda kardeşleri bir matem ortamında büyü- büyümektedir. Yas ortamı demiyorum çünkü mateme dönüşüyor durum e, doğal olarak. Dolayısıyla onların kardeşleri için pedagojik destek verebilmek çok önemli. Bu destekler bir gün iki günle olmuyor. E, altı ay sekiz ay sürelerle bu destekler en az gerçekleştiriliyor. Onun dışında e, aileyi desteklememiz önemli. E, kritik unsurlar bunlar.
Hocam evet, ilave etmek istediğiniz?
Çok, hepsi tamam.
Hepsi tamamsa o zaman bir çantamız
Gül Hanım tane tane bütün maddeleri
Evet.
bir çantamız var.
bize sayıyor.
Dün bu çantayı ekranlara getirdik ve bu çantanın içerisinde bir çip var.
Evet.
Eğer bana lütfen yardımcı olursanız sevgili polis arkadaşım. Bu çip, bu çip alınıyor dışarıdan ve evladınızın, yavrunuzun çantasına konuyor. Bir gözüne.
Ekranda gördüğümüz gibi çocuğumuzun bulunduğu yeri tespit edebiliyoruz.
Aynen bakınız. Ve aynen çocuk mesela böyle yürüyor sırtında. Nerede olduğunu siz buradaki çip yüzünden görebiliyorsunuz. O çocuğun şu anda nerede olduğunu izleyebiliyorsunuz.